Bana deli diyorlar. Reşat öldükten sonra Zeynep çıldırdı diyorlar. Bak şu insanlara! Bizim evladımızı kendilerine mal edip beni kovuyorlar. Yalnızım, çok yalnızım Reşat. Bundan sonra hiç seni yalnız bırakmayacağım. Senin yanından ayrılmayacağım. Her zaman senin yanında olacağım. Her zaman.
Zeynep teyze gitti, sen de hastasın. Peki ben şimdi kiminle oyun oynayacağım?
Abi, annem ilaçlarımı içersem iyileşeceğimi söyledi.
Tabii kardeşim.
Hepsini birden içersem daha çabuk iyileşirim, değil mi?
O zaman ikimizin de canı sıkılmaz. Beraber oynarız.
Öyleyse ilaçlarımı verir misin abi?
Ne yapıyorsun sen orada?
Hiçbir şey. Kardeşime ilaç içiriyorum.
İlaç içiriyormuş! Bu kadar ilaç içirilir mi? Zehirleyecek misin yavrumu? Defol! Defol buradan çabuk! Defol git buradan! Bir daha da bu odaya gireyim deme, kemiklerini kırarım senin, anladın mı?
Ne oldu Doğan? Niye ağlıyorsun?
Annem beni dövdü doktor amca.
Selçuk çok hasta doktor amca.
Asıl hasta sensin galiba. Nedir bu Doğan'a yaptığını?
Dayağı hak etmişti o.
Senin yaptığın vicdansızlık. Önce Zeynep'i kovdunuz, şimdi de çocuğuna olmadık işkenceyi yapıyorsunuz.
Çocuğu kaçırmaya kalkmasaydı, o çıldırmıştı doktor amca.
Senin de elinden çocuğunu alsalar sen de çıldırırsın.
Hizmetçi parçasından yana mı oluyorsun amca?
Sadece doğrudan yana, hizmetçi parçası dediğin insan sana çocuğunu vermeseydi kocan boşayacaktı seni. Unuttun mu bütün bunları? Doğan seni anne biliyor. Öz anası olmasan bile onu öz oğlundan ayırmaman gerekirdi. İnsanlık bunu icap ettirir Süheyla.
Ben artık gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Anneme.
Annem şimdi gelir. Ne olur yanımda bekle.
Senin annen benim annem değil ki. Benim annem Zeynep teyzemmiş, onu arayıp bulacağım. O beni dövmeyecek. Beni öyle seviyor ki. Gidip mezarlıkta babamın yanında bekleyeceğim onu.
Ne zaman döneceksin abi?
Buraya hiç, hiç dönmeyeceğim artık.
Abi, ben sensiz ne yaparım? Kimle oynarım?
Başka arkadaşlar bulup oynarsın.
Hayır abiciğim, ben seni istiyorum. Sen gidersen ölürüm ben.
Senin annen. Zeynep teyze! Zeynep teyze! Baba! Babacığım! Ay, yapma baba! Ay, anne, yapma! Yapma anne! Anne! Baba! Anne! Baba!
<laughs>